Merhaba arkadaşlar. Deneme çözümleriyle beraberiz. sekizinci soruyla başlıyoruz. Laboratuvar malzemelerinden kaç tanesi hacim ölçüm yapmak amacıyla kullanılmaktadır? Birincisi ayırma hunisi, emisyonları ayrıştırmak için kullanılır. Hacim ölçümü yapılmaz. İkincisinde büret ve erlen var. Her ikisi de kullanılır. Üçte pipet var. Evet, kullanılır. Dörtte dereceli silindir veya mezür dediğimiz malzeme var. Bu da kullanılır. Beşincisi deney tüpü. Deney tüpü hacim ölçümünde kullanılmaz. Üzerinde dereceler yoktur. Bu yüzden üç tanesi olacak. Cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soru. üç tane saf X, Y, Z maddeleri verilmiş. Erime noktası ve kaynama noktası verilmiş. üç madde ile ilgili birinci ifade. Oda koşullarında yani yirmi beş derece sıcaklıkta Y ve Z'ler soğutulursa yirmi beş dereceden soğutmaya başlarsak burada ilk etapta sıfır dereceye ulaşırız. Yani Y maddesi donacaktır. Birinci ifade doğru. Y maddesi normal koşullarda yani sıfır santigrat derecede erime noktası sıfır derece olduğundan dolayı heterojen görünümlüdür. İkinci ifade de doğru. X'in sıvı olduğu sıcaklık aralığı eksi yirmi ile yüz elli derece aralığı. Z maddesi gaz olabilir mi? Evet, elli derecenin üzerinde Z maddesi gaz olabilir. O halde üçüncü ifade de doğru. Cevabı Denizli seçeneği. onuncu soru kimyasal türler etkileşimlerle ilgili bize numaralandırmış bağların türünü soruyor. Burada bir H F molekülümüz var. İki, şurada bir tane organik molekülümüz var. Bir numaralı bağ H F molekül içinde kalan güçlü etkileşimdir. Farklı ametal atomlar arasında olduğundan polar kovalent bağdır. Bursa ve Edirne seçeneklerini eleriz. İki numaralı bağ H F molekülü ile diğer organik molekül arasında zayıf etkileşimdir. Moleküller arası etkileşimdir. Her iki molekül de polar olduğundan, her ikisinde de fon içerdiğinden dolayı hidrojen bağı olacaktır. Ceyhan seçeneğini de eledik. dört num-, üç numarayı gösterilen bağ yine molekül içinde kalan güçlü etkileşimdir. Farklı ametal atomlar arasında olduğundan polar kovalent bağ olacak. Adana seçeneğini de eleriz. Cevap Denizli. dört numaralı bağ yine molekül içinde kalan ve aynı ametal atomları bir anda tutan apolar kovalent bağdır. onuncu sorunun cevabı Denizli seçeneği. <clears throat> on birinci soruda katı türleri ilgili bir soru var. Plastik, demir ve grafit katıları verilmiş. Bunlarla ilgili kaç tanesi doğrudur? Plastik amorf bir katıdır. Birinci ifade doğru. Demir ve grafitin belirli sıcaklıkta erime noktası sabittir. Bunlar kristal katılardır ve bunların belirli erime noktası vardır. İkinci ifade de doğru. Plastikte tanecikler düzenli istiflenmiştir ama amorf katılarda düzenli istiflenmemiştir diyoruz. Üçüncü ifade yanlış. Grafit moleküler katıdır. Hayır, grafit, elmas, C O iki, kuars bunlar kovalent katıdır. Moleküler katılara örnek olarak işte buz, şeker, naftalin gibi örnekler verilebilir.
Plastik elektriği iletmezken demir ve grafit iletir. Evet, grafit elektriği ileten tek ametaldir. Dolayısıyla burada birinci, ikinci ve beşinci ifadeler doğru. Yani üç tane cevabımız Ceyhan. on ikinci soru çözeltilerle ilgili, derişim çeşitleriyle ilgili. Birincisinde iki yüz gram suda kırk gram tuz çözülmüş. Yani toplam kırk bölü iki yüz kırktan bir bölü altı oranında. İkincisi yüz gram çözelti demiş. yüzde yirmi beş tuz varsa bir bölü dört oranında. Üçüncüsünde altmış gram suda otuz gram tuz varsa toplam doksanda otuzdur. Yani bir bölü üç oranında derişime sahiptir. Birinci çözelti ikinci çözeltiye göre seyreltiktir. Evet, bir bölü altı oranı daha küçük olduğundan birinci ifade doğru. Kaynama noktası derişim ile doğru orantılıdır. Biz bu derişimleri sıralarsak bir bölü üç daha büyük olacaktır. Yani üçüncüsü bir bölü dörtten. O da büyüktür bir bölü altıdan. Dolayısıyla derişim olarak üç, iki, bir sıralaması karşımıza çıkar. Derişim arttıkça kaynama noktası artacağından kaynama noktası da üç büyük, iki büyük, bir olacaktır. Bursa'da doğru. Üçüncü çözelti kütlece yüzde yirmiliktir diyor. Üçüncü çözelti bir bölü üç orana sahip. Yani burada yaklaşık yüzde otuz üç virgül üç olacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. üç en derişiktir. Evet. Buhar basıncı ile kaynama noktası veya derişim ters orantılıdır. Bu yüzden buhar basınçları bir büyük, iki büyük, üç olacaktır. En küçük olan üçtür. Edirne'de doğru. Cevap Ceyhan. <clears throat> on üçüncü soru polimerler ile ilgili. Yukarıdaki polimerlerden kaç tanesi hem doğal hem de sentetik olarak elde edilebilir? Yukarıda verilen polimerlerden sadece kauçuk doğal polimerdir. Dolayısıyla biz kauçuğu hem doğal yollarla hem de yapay yollarla elde edebiliriz. Bir tanesi olacak. Kaç tanesi dediğinden dolayı cevabımız Adana seçeneği. Son sorumuz atomla ilgili elektron katman dağılımı verilen X, Y, Z atomları ile ilgili. Birincisi bir istisnamız vardı. Helyum atomu olacak. Yani bir soy gaz. Buna dikkat edelim. İkincisi ikinci periyot iki A. Berilyum elementi metalik özellik gösterir. Amfoter metal. Üçüncüsü Z atomu da ikinci periyot altı A grubundaki oksijen atomumuz ametaldir. Buna göre kaç tanesi yanlıştır? Y ile Z arasında bileşik, oluşan bileşik moleküler yapılıdır diyor. Y metal, Z ametal, o halde iyonik yapılıdır. İyonikler moleküler yapıda değildir. Birinci ifade yanlış. X ile Z arasında oluşan bileşik diyor ama X helyumdur, soy gazdır. Zaten bileşik yapmaz. İkinci ifade yanlış. Z elementi bileşiklerinde elektron verme eğilimindedir. Ametaller elektron alma eğilimindedir. Bu yüzden üçüncü ifade de yanlış.
X elementinin izotopu atom atomunun proton sayısı sekizdir.
Hı hı.
İzotop protonları aynı olan demektir. X'in de proton sayısı iki olduğuna göre izotopun da proton sayısı iki olmalı. Dördüncü ifade de yanlış. X ile Y kendi aralarında alaşım oluşturabilirler. Ee, X bir soy gazlı, soy gazlar metallerle bir, e, alaşım oluşturmaz. Bu yüzden bu da yanlış. Cevap Edirne arkadaşlar.